Efendim merhaba. Bugün sizinle iki konuda buluşmak istiyorum. Bunlardan birisi işte Hamas'la İsrail arasındaki bu çatışmalar. Netanyahu bu işi bir din savaşına mı götürüyor? Benim gördüğüm kadarıyla bu işi evet böyle bir din savaşı ama şöyle dini merkeze koyarak aslında bir şova dönüştürüyorlar. Bu yalnızca Netanyahu değil, Dünya Müslüman İslam Birliği, hani bir şey var ya açıklama, onun üzerine de konuşacağım. Ya ben burada bir, çok ciddi bir şuursuzluk görüyorum artık. Gerçekten çok ciddi bir şuursuzluk görüyorum. Birinci konum bu. İkinci konu da ekonomiyle ilgili yapılan açıklamalar konusunda bir düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama hiç kuşkusuz ki tabii bir ekonomist, bir iktisatçı, bir maliyeci, adını ne koyarsanız koyunuz, o bağlamda öyle bir uzmanlığım olmadığı için ama ha, bütün bu açıklamalara strateji penceresinden nasıl bakacağız ve iktidar bizimle nasıl alay ediyor? Bir bununla ilgili böyle içimde bir yangın var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten artık yani bize yazık. Bize yazık. Ama yani millet olarak da sandıktan biz seçtiğimiz için de tabii ki biz bütün bunların hepsini de hak ediyoruz, o da ayrı. Efendim önce Hamas-İsrail çatışmasıyla başlayayım. Biliyorsunuz artık Gazze, bu bölge, adamlar, İsrail artık bu bölgeyi ayırdı. Nasıl ayırdı? Bir, ön, doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden giriyor mu? Giriyor. Müthiş havadan, müthiş bombalama, attığı füzeler, on bine yakın sivil insan maalesef ne yazık ki burada öldü, ölüyor. Hepimiz çocuklar için çok üzülüyoruz. Hepimizin içi paramparça oluyor çocuklar için. Toplamına baktığımız zaman açık kaynaklar Hamas militanlarının ve onların sempatizanlarının, yani onlar da işte militanların yanında militan olabilecek diye değerlendiren, değerlendirilen gücün beş bin beş yüz civarında olduğu söylenen o. İsrail'den yapılan açıklamalarda mülteci kamplarını bombalıyorlar arkadaş. Yani ve mülteci kamplarını niçin bombalıyorlar? Açıklamaları ne? İşte Hamas'ın askeri kanadının işte kumandanı orada, onun için bombaladık. İşte şurada hastanede Hamas'ın militanları var. İbadethanede Hamas'ın militanları var. Bütün bu bahanelerle buralarında bombaladılar mı? Bombaladılar. Ama asıl mesele, asıl mesele şu kardeşim.
Bu bölgeyi insansızlaştırarak sonra İsrail kuvvetleri buraya girecek. Yani önce buralarını boşaltıyorlar, insansızlaştırıyorlar. Sonra ne olacak? Sonra buraları ilhak edilecek. Yani İsrail'e katılacak. Şimdi İsrail'in denize ulaşması için işte açıklamalardan anlıyoruz ki sekiz yüz metre falan kalmış. Bazı açıklamalara göre altı yüz metre kaldığını söylüyor. Sonuçta altı yüz metre ya da sekiz yüz metre her neyse. Ama buradan artık denize ulaşıyorlar. Bununla birlikte kuzey, güney, doğu, batı İsrail açısından burası tamamlanmış olacak. Ve bütün bu olaylar dünyanın gözünün önünde cereyan etmekte. İşin tuhaf tarafı ne biliyor musunuz? Haritayı karşımıza koyduğumuz zaman dünyanın doğusu da dünyanın batısı da arkadaş kuzeyi de güneyi de hiç de yeterli öyle bir tepkilerin olmadığını görüyoruz. Hadi ben onlardan vazgeçtim. Asıl İslam dünyasını teşkil eden, işte toplam elli dört devletten söz ediyoruz ya arkadaşlar. Bunlardan yeterli olarak tepkinin, İsrail'i işte kınamanın ötesinde şiddetli bir tepkinin olmadığını görüyoruz. Peki sebep? Sebep çok anlaşılabilir. Her devletin kendi çıkarları var. O çıkar hesapları yapılıyor. Hele dünyanın şimdi geldiği bu noktada hepimiz biliyoruz ki artık çok çıplak biçimde öğrendik. Yani en azından ne bileyim beni takip eden izleyicilerim açısından ifade ediyorum. Yeni bir dünya sistemi, yeni bir dünya haritası, yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Şimdi devletler şuna bakıyorlar. Arkadaş orada Filistin'de öldürülen siviller benim umurumda bile değil. Nasılsa bu Filistin sivil davası dediğiniz dava ta on dokuzuncu yüzyılın yarısından itibaren başlamış olan bir mesele. Bu şimdi bu hallere geldi. Bu İsrail'in arkasında bu meselede A B D'si, Avrupa Birliği'nin ülkeleri, üstelik de başat ülkeleri, bunların hepsi de bu İsrail'i destekliyor. E kardeşim bizim ilişkilerimizle bu ülkelerle benim için önemli olan kendi çıkarlarım. Bir kere herkes meseleye böyle bakıyor mu? Böyle bakıyor. Ha şimdi Türkiye'nin tavrı açısından da ifadeli, ifade edeceğim düşüncelerimi, Blinken niye geliyor gelmiyor tartışmaları var. Türk Dışişleri açıklama yapıyor. Blinken geliyor geldi gelecek. Çıtı yok, yardımcısını göndereceği falan şeklinde de haberler doğdu. Şimdi bunun ne anlam ifade ettiğini de efendim söyleyeceğim. Şimdi öte yandan tekrar bu tarafa geri döneyim. Evet, Türkiye'den açıklamalar var ve Erdoğan gerçekten işin başında doğru yapıyordu. Duruş yeri doğruyken bir anda bir tavır değiştirdi. İşte Hamas'ın terör örgütü olmadığını söyledi. İkincisi, Hakan Fidan'ı İran Dışişleri Bakanı'yla görüştürdü. Fotoğrafı dünyaya sundular. E, şimdi ondan sonraki süreçte de diyorlar ki Blinken Türkiye'ye gelsin. Gelir mi?
Gelir mi? Bunun arkasındaki şimdi ilişkilere bakacağız. Ayrıca Türkiye'de bir takım aklı evveller Türkiye'yi ateşe atmaya çalışıyor. Efendim işte Mehmetçik Gazze'ye gitsin. Aklınızı mı yediniz siz? Akıl damar, sizin beyninize giden damarlar mı tıkandı? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ha eğer birileri Gazze'ye gidecekse yıllar yıldır Türkiye'de sokakta cihat aşağı, cihat yukarı bağıranlar var ya, hani kafalarında o dini, sözüm ona, Müslümanlığın, İslam'ın kafalarına sardıkları o dolak olduğunu sananlar var ya, hadi o cihat diye sokaklarda bağırıyorsunuz. Arkadaş silahlanın siz gidin. Tam da zamanı işte. Bak cihat ilan etti efendim Dünya Müslüman Alimler Birliği. Gidin. Gidin. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi tekrar geri döneyim, daha akıllı uslu işler söyleyelim. Bu adamlara uymayalım biz. Gerçekten uymayalım. Çünkü bunların akıl sağlığı yerinde değil. Bunlar yalnızca şov peşinde koşan şahsiyetler. Peki bir de altın çizerek söylüyorum. Büyük güçler açısından A B D, Rusya ve Çin. Üçünü kastederek söylüyorum. Neyin peşindeler? Yeni dünya düzeni arayışı içindeler. Dolayısıyla bunların üçünün de siviller öldürülmüş, kadınlar öldürülmüş, çocuklar öldürülmüş. Hiç umurlarında bile değil. Niye söyledim bunu? Basit. Ukrayna, öbür tarafta Çin'de Uygur Türkleri, Uygurlar, oradaki Müslümanlar. Onlara yapılanları düşünün, Myanmar'da yapılanları düşünün, dünyanın çeşitli coğrafyaları. Demek ki bunların bu üç büyük gücü göz önünde bulundurduğumuzda arkadaşlar, üçünün de amaç hedefi belli. Tekrar <laughs> söylüyorum, üçü de dünyaya egemenlik peşinde, yeni kuracakları yeni bir dünya düzeni arayışlarında ben ne yapsam da birincil aktör olsam. Demek ki bunları unutacağız artık. Bunlar ne barış sağlarlar ne efendim işte burada ateşleri söndürmeye çalışır. Ateşi yakan ateşi söndürmeye çalışır mı? Onun için Türkiye'de Mehmetçik Filistin, Gazze'ye gitsin, işte orada İsrail'le savaşsın diyenler ya bunların bunlardan para alan bunların ajanları arkadaşlar, ya aklını kaybetmişler. Üçüncü bir grubu yok. Peki şimdi sürdürelim. Tekrar söylüyorum. İsrail doğudan gelerek artık denize ulaşmasına sekiz yüz metre kaldı. Ne yapacak şimdi? Buraya ulaşacak. Peki. Şimdi ne yapıyor bunun için? Bir, bir husustan korkuyor. Diyor ki ben en çok korktuğum mesele nedir? Yerleşim alanlarında savaşmak. Yani meskun mahalde muharebe deniyor ya buna teknik olarak, teknolojik olarak. Ayrıca başka bir şey daha bir şey yapmıyor İsrail. Ölen askerlerinin sayısını vermiyor. on iki diye bir açıklama yaptı inanırsak eğer. İnanırsak eğer. Bunu niye yapıyor? Kendi iç kamuoyu açısından yapıyor. Ayrıca Batı Şeria bölgesindeki İsraillileri de silahlandırıyor. Yani oradaki Yahudileri de silahlandırıyor. Şimdi böyle de bir yola gidiyorlar.
Şimdi Mısır bir sahra hastanesi kurdu. Nerede? Sina, Sina çölünde. Orada bir şey söyledi. Dedi ki, efendim bunlar iyileştikten sonra geriye göndereceğim. Neden yapıyor bunu? İki şeyden dolayı. Bir, stratejik olarak diyor ki, eğer Filistinliler bu bölgeyi, yani Batı Şeria, Gazze, ikisini birden kullanıyorum, boşaltırlarsa zaten tam da İsrail'in istediği olacak. Bu stratejik bakış. İkincisi ülkesinin çıkarları açısından bakıyor, o da şu. Diyor ki arkadaş ben ülkemde bu Müslüman kardeşlerle boğuşuyorum. Benim başımda Müslüman kardeşler belası diye bir bela var. E Hamas'a baktığım zaman e Hamas bunlar aynı birbirinin aynı kolu. Ben kendi içimde bunu tutmam. Tuttuğum andan itibaren de ne olacak? Ben buradaki Filistinlileri alırsam eğer, isterse Sina çölünde konuşlandırılsın. Bunlar ne olacak? Benim demografik yapımı bozacak. Türkiye böyle bir stratejik yanlışlığı yaptı. Suriye'den aldı bunları, Afganistan'dan getirdi bunları. A B D ile anlaştı, anlaşmadı, karşılığında ne verdi, ne vermedi bunu bilmem diyor Sisi. Ama gördüğüm bir şey var. Türkiye'nin yaptığı bu stratejik yanlışlıktan ben büyük ders aldım arkadaş. Ben bunu yapmam. Peki bunu şimdi böyle kapattı. Öte yandan İsrail'in, A B D'nin, bu müesses nizam dediğimiz bu nizamın aktörleri de neyi istiyor? Efendim Sina'ya bu Filistinleri yerleştirin. Şimdi bunu tabii ki Mısır şu anda ayak diretiyor, kabul etmiyor. Ha, nereye kadar ayak diretecek onu bilmiyoruz. Ve Mısır'a da şöyle bir öneri getirmişlerdi. Senin bütün borçlarını sileriz. Yani yeter ki sen bunu kabul et. O da bu ilk adımda kabul etmedi. Şimdi biz burada ne görüyoruz? Biz burada bir din savaşı görüyoruz. Netanyahu ne yaptı? kırk üç tane hahamdan fetva aldı. Bu hahamlar ne dedi? İşte İsrail'in yapmış olduğu bu savaşın, bunlar yani bir ulusal güvenlik savaşı, bir hukuki bakış, meşruiyeti olan bir savaş olmuş olması nedeniyle dedi, İsrail hastaneleri de vurabilir, sivillerin bu yerleştikleri mülteci kamplarını da vurabilir, işte ibadethaneleri, okulları da vurabilir. Uzun sözün kısası, sivilleri öldürebilir. Ha, bazı hahamlar da haksızlık etmemek için söyleyeyim, bazı hahamlar da tam tersi görüşleri de öne sürdüler. Şimdi nasıl ki bizdeki bir bizdeki din adamlar, Diyanet İşleri Başkanı başta olmak üzere böyle fetvalar veriyorsa burası da fetva veriyor. Şimdi öte yandan Dünya Müslüman Alimler Birliği bir açıklama yaptı. Yaptığı açıklamanın özeti ne? Özeti şu: cihat çağrısında bulundu. İşte cihat çağrısında bulunduğunda lütfen bakar mısınız? Saydığı ülkelere bak ya. Siz işte bu kadar silaha yatırım yapıyorsunuz da işte onu yapıyorsunuz da bu ordularınız ne işe yarıyor dediği ülkelere bak. Birisi Mısır, birisi Ürdün, birisi Lübnan, birisi Suriye. Arkadaş, bu Müslüman alimler dediklerinizin Müslümanlık kısmı vardır da alim kısmı nerede bunların ya? Bunlar alim malim değil. Bunlar bir alem yahu.
Bir alem, aklını kaybetmiş Adem takımı bunlar. Sebebini söyleyeyim, basit yahu. Mısır demin söyledim, niye reddediyor? Ayrıca A B D ile ilişkilerine bakın Mısır'ın. İki, yahu Lübnan diye bir devlet mi var? Lübnan zaten içinde İran, Hizbullah'ı ne yapacağını şaşırmış durumda. Ya otuz saniye kaldı haritadan tamamen silinip atılması için. E, Ürdün, yahu Ürdün'e bir bakın, Ürdün'ün kendi içindeki Filistinli mülteci sayısına, daha önce de söyledim, Ürdün vatandaşlarından daha fazla. Şimdi o ne yapacak? Şimdi Suriye diyor. Yahu Suriye şu anda dört parçaya bölünmüş. Esad neyle başa çıkacağını bilmez durumda. Eğer zaten sizin dediğiniz gibi öyle güçlü bir ordu olmuş olsa başına bunlar gelecek miydi ya da ordusunun durumu falan filan. Açıklamama gerek yok artık Suriye konusunda. Anladınız mı bu alim denilenlerin neden bir alem adamlar olduklarını? Şuursuzluğa bakın siz. Arkadaş, şimdi bunlar fetva yayınlıyor. Hahamlar fetva yayınlıyor. Netanyahu fetva istiyor. Başka birileri de fetva istiyor bu coğrafyada. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Burada dini kullanarak şov yapıyorlar. Bir daha söylüyorum. Dini kullanarak şov yapıyorlar. Arkadaşlar, insanlık tarihine baktığımız zaman bu din savaşlarının anlamı ve maliyeti nedir dediğimizde Avrupa tarihine bakalım. Avrupa tarihinde bu din savaşları otuz yıl süren savaşlardır, yüz yıl süren savaşlardır. Bunlar bu kadar uzun sürmüşlerdir. Bunların sonucunda Avrupa nüfusunun neredeyse yarısı kaybolduğu gibi ama Avrupa buradan bir ders aldı. Ne dersi aldı biliyor musunuz? İşte uygarlaşma dersi aldı. Bak dedi ki bir dakika ya, din siyasete alet edilemez. Eğer dini siyasete alet edip ya da siyaseti dine uydurmaya çalışırsak bakın başımıza neler geliyor. İşte ondan sonraki süreçte demokrasi, insan hakları tartışılabilir tabii, bunların boyutları, neleri, e, uygulamaları, onları konuşmuyorum. Çok konuştuk zaman zaman, hep söyledim onların üzerinde. Onun için buradaki meseleye çok iyi bakmak gerekir. Bakın şimdi tekrar geri dönüyorum. Şimdi bu Filistinlilerin topraklarından atılması, sürülmesi meselesi açısından İsrail'in yaptıklarına ve bunun sonucu ne derim her zaman? Strateji sonuca bakar arkadaş. Hiç aradaki gelişmelere bakmaz. İnsanlık tarihine de baktığınız zaman o savaşlarda siviller kaç milyon ölmüş? Kim ne konuşuyor bunu? Kimse konuşmuyor. Vietnam önünüzde iki buçuk milyon, yirmi bir yıl sürdü, iki buçuk milyon Vietnamlı sivil öldürüldü. Kimin ne umrunda? Sonuca bak. Kimin ne umrunda? Çin'de efendim yukarıda Çarlık Rusya'sında o darbeler, ihtilaller olduğunda, Fransız ihtilalinde milyonlarca insan öldü. Neye bakıyorsunuz? Sonuca. Bugün sonucu konuşuyorsunuz. Fransa, Rusya, Çin diye bak sonuç konuşuyorsunuz bugün. Aynı şekilde A B D için dünyanın her yerinde kanlar akıttı.
Bu bir kabus arkadaşlar. Türkiye bu kabusun içine kendisini atmaması gerekir. Ama benim gördüğüm kadarıyla Türkiye'ye birileri bu kabusu yaşatmak istiyor. Üstelik de devlet yönetiminde olan birileri yaşatmak istiyor. Başka bir şey daha anımsatayım strateji açısından. Ya İsrail'le İbrahim'i antlaşmalarını kim yaptı? Bakın dikkat edin. İsrail bu İbrahim'i antlaşmalarını yaparak daha o tarihte ne yapmış? Stratejisini belirlemiş. Şimdi bu anlaşmaları yaptığı o Müslüman Alimler Birliği açıklama yapıyor ya sevgili arkadaşlar. Geri dönüp şuna baksınlar ya, İsrail bu anlaşmaları kimle yaptı? Yani onları atıl, yani çaresiz kıldı. Yani hareketsiz kıldı onları bu anlaşmaları yaparak. Sonra siz diyorsunuz ki asker toplayın, işte ordular. Peki bu açıklamayı niye Suudi Arabistan'a yapmıyorsunuz? Bu açıklamayı niye İran'ı saymıyorsunuz, bunun içine koymuyorsunuz? Niye Körfez ülkelerini koymuyorsunuz? Hı? Fas, Cezayir, Tunus'a da çağrı yapın. Bu yalnızca şov amacıyla yapılıyor. Şimdi gelelim bizim meselemize. Arkadaşlar, demin söylemiştim, hani konuşmanın başında dedim ya, Blinken geliyor, gelecek. Bak bunu piyasaya, yani medyaya, yani kamuya bizim Dışişleri Bakanlığı pompalıyor. Biz bunun adına mühendislik diyoruz sevgili arkadaşlar. Herkes şundan umutlanmıştı. Hakan Fidan Dışişleri Bakanlığı'na oturtuldu. Ha, bu adam Orta Doğu'yu, bölgeyi MİT Başkanlığı da yaptığı için artık çok iyi biliyor. Bu adam sürekli olarak alandaydı. Burada ciddi bir deneyimi var. Dolayısıyla şimdi ayakları yere basan bir politika uygulanacak. Ama bunu söyleyenler neyi unuttu ben size söyleyeyim. Arkadaş, bir, Türkiye'de demokratik bir sistem yok. İki, Türkiye bir hukuk devleti değil. Üç, uygulatılan bu işte başkanlık sistemi, yani tek adamlık sistemiyle, tek adamlık demek de aslında doğru değil ama neyse. Ama ne açıdan, siyaset bilimi açısından söylüyorum. Uygulatılan bu başkanlık sisteminde bakanlar yok ki. Ne var? Yukarıda bir kişinin Cumhur Reisi makamında oturtulmuş olan bir kişinin, onun da suçu yok. Hep söylüyorum arkadaş, Erdoğan'ın suçu yok. Adam dedi ki beni seçerseniz ben size şunu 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 yapacağım. Halk da gitti sandığa yüzde elli dört dedi ki Erdoğan söylediğin her şeyi bana yap. Adam onu yapıyor. Onun bir suçu yok ki. Milletin suçu. Millet yaptı bunu. Kendi kendine yaptı. Şimdi bakanlar yok ki. Kim var? İcraatçı sekreterler var. Onlar sekreter ya. Birinci dakikada da bunu söyledik. Onlar sekreter, sekreter ya. Erdoğan'ın verdiği emirleri sahada uygulayan adamlar.
Şimdi işin en başında ne demiştim? Ya Tayyip Bey'in duru, bak doğru bir iş yapıyor bu Hamas-İsrail çatışmasında, ama orada da bir şey söylemiştim. Ben korkuyorum. Bugün söylediğini bir süre sonra değiştirebilir, Hüdapar'ın etkisinde kalır diye söylüyordum bunu. Bir de M H P çıktı. Bir de M H P, bir de Devlet Bahçeli çıktı. İşte ne oldu? Ondan sonra Erdoğan bir anda laflarını bir değiştirmeye başladı. Hadi bakalım. Tarafsız kalırken bir anda taraf oldu. Nasıl taraf oldu? Hamas bir terör örgütü değildir dediğin andan itibaren taraf oluyorsun. Taraf oluyorsun. Yani buralardaki yapılan açıklamalarda politik açıklamalarla taraf olursunuz. Bunun aynı şey İsrail için yapılan konuşmalarda da taraf olursunuz. İşte taraflar belli. Peki ikincisi, bak ikincisi İran Dışişleri Bakanı'yla Hakan Fidan bir fotoğraf verdi. Bu fotoğrafı verdikten sonra tekrar söylüyorum. Blinken Türkiye'ye gelmez. Gelmez. Ha, yardımcısını gönderir, o zaman Türkiye'yi de hangi değerde gördüğünü anlatmak için yapar. Ha, Türkiye'de onu kabul eder mi, etmez mi? Ben onları bilmiyorum sevgili arkadaşlar. Ben onları bilmiyorum. Şimdi bu tür çatışmalarda hasım ülkeler, dost ülkeler diye bir şey ayrım vardır. Ha, bu hasım ülkeler, dost ülkeler meselesinde Dünya Müslüman Alimler Birliği bir açıklama yaptı. Bu dört ülkeyi bir daha söylüyorum. Bak ne hale soktu bu dört ülkeyi. Mısır, Ürdün, Lübnan, Suriye. Dedi ki bunlara, siz İsrail'in hasımlısınız. İsrail'e de dedi ki ha bak bu dört ülke senin hasımın. Dikkatinizi çekerim. Ne yapmaya çalışıyor? Akıllarınca cephe genişletmeye çalışıyorlar. Siz bu cephenin savaşın içine bu dördünü değil, İran'la Suudi Arabistan'ı soksanız alimler. Bir sokun bakayım, sokmaya çalışın. Bak bakalım neyle karşılaşacaksınız. Sonra Türkiye açısından bir şey söyleyeyim. Bu Cenin kampına hatırlar mısınız? İsrail'in yine insanlık dışı saldırısı vardı. Tıpkı bugün olduğu gibi. Artık bugünkü soykırım çünkü. Bak bugün olduğu gibi. O zaman Erdoğan ne açıklama yapmıştı? Erdoğan hiçbir tepki göstermemişti o zaman. Kınama yapmamıştı, tepki göstermemişti. Bir tek başsağlığı dilemiş idi. Bakın şimdi Cenin. E şimdi madem ki İsrail'le siz tepki gösterecek, sertleşeceksiniz. Arkadaş bir tutarlılığınız baştan itibaren bir tutarlılığınız olması gerekir ki Karşınızdakiler de size ona göre davransın. Şimdi konuşmamı toparlıyorum. Bakın arkadaşlar, artık kararlar aşağıdan, bürokratlardan alın, alınarak yukarı doğru götürülmüyor. Stratejik kural nedir devlette? Sizin aşağıdaki bürokratlarınız, örnek dışişleri bürokratlarınız kararları alacak. Buradaki strateji metnini, kompozisyonunu yazacak. Bunu götürecek. Başbakan varsa başbakan, yoksa Cumhur Reisi'nin önüne koyacak ve o da bakacak. Orada değişikliğe gidemez. Ancak küçük fırça darbeleri yapabilir, görüş bildirebilir. Artık buradaki politika ne olacak? Stratejiye dönüştürülmüş olduğu için uygulaması dışişlerinin bürokratlarına bırakılacak. Şimdi böyle bir şey değil ki. Yukarıda piramidin tepesinde Erdoğan emir veriyor. Hakan Fidan'a diyor ki bunu yapacaksın, onu yapacaksın. Hakan Fidan da belki politikada gelecek bekliyordur. Yani ben A K P Genel Başkanı olurum, ileride ben de Cumhurbaşkanı adayı olurum, beni Cumhurbaşkanı seçtirirler gibi böyle politik hedefleri olmuş olabilir. Onun için de her şeye boyun eğiyor olabilir. Ne bileyim, onu da ben bilmiyorum arkadaş. Sonuçta bugün ucube diye birinci dakikadan söylediğimiz bu yeni başkanlık rejimi arkadaşlar Türkiye'yi nereye sürükleyecek hiç belli olmaz. Hiç belli olmuyor. Şu anda ben şunu görüyorum. Türkiye'de karar vericiler açısından, yani Erdoğan açısından daha doğrusu bir çaresizliğin olduğunu görüyorum. Şimdi çaresizlikte çözüm üretemezsiniz. Bak, çaresizlikte çözüm üretemezsiniz. Ama bir taraftan da, bu son cümlemdir, bir taraftan da siyasal iktidar açısından, Erdoğan açısından çok büyük bir şans var. İçeride bu kadar büyük problemler varken, özellikle ekonomiyle ilgili bu kadar büyük sıkıntılarımız varken, şimdi ikinci videoda onun üzerine konuşacağım. Gazze, bu bir. C H P'deki kongre, üç, neydi? Polat ailesi mi o aile? Heh. Onunla ilgili olan haberler. Tabii bir taraftan da bu yeni İçişleri Bakanı'nın büyük operasyonlar yaptırtıyor. Bak, Avustralya merkezli bir büyük çete, silah o zaman, kara para, aklımıza ne geliyor, uyuşturucu. Efendim, bu çete ile ilgili şimdi son açıklamalar, bütün bunların hepsi de acayip ellerini rahatlattı.